Varlık gayemiz hayra anahtar, şerre kilit olarak iyiliği kolaylaştırıp kötülüğe engel olarak Allah'ın rızasını kazanmaktır. Kişinin gücü nispetinde hayrı gaye edinmesi, şerre karşı mücadele etmesi iman ve ahlak bakımından olgunluğunu gösterir kıymetli kardeşlerim. Hayırlı hizmetleri sadece desteklemekle kalmayıp bu hizmetleri gücümüz nispetinde kendimiz de yapmalıyız. Daima iyi tavsiye etmeli, kötüye dur demeliyiz kıymetli kardeşlerim. Hayır peşinde koşanlar hayırla yad edilirler. Bunu unutmayalım. Hayır peşinde koşanlar hayırla yad edilirler. Emaneti teslim ettikten sonra, yani öldükten sonra hayırla yad edilmek istiyorsak, işte Peygamber Efendimiz